Bugünkü görevimiz çok riskli arkadaşlar. Şehrimize dadanan üç beş tane mafya bozuntusu var. Onlara haddini bildirmemiz lazım. Ama çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Hepsinin ellerinde silahlar var. Hepsi silahlı mafyalar. Yani onlar çok tehlikeli. Bunun için kimse kahramanlık yapmayacak. Herkes birlikte hareket edecek. Kimsenin yaralanmasını istemiyorum. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı efendim.
Of kardeşim of, bugün ne yapsak ya, kimi rahatsız etsek?
Kardeşim ben diyorum ki zillere basıp kaçalım.
Saçmalama Alperen, saçmalama. Hı? Kerem komiser orada ne yapıyor? Gizli bir plan mı düşünüyor acaba? Harbiden ya, Kerem komiser toplamış bütün polisleri, ne yapıyor ki orada? Kesinlikle gizli bir görev var. Bu göreve gitmemiz lazım kardeşim.
Vallahi gidelim dostum, bizden güzel polis mi olacak?
Bu gizli görevi kaçırmamamız lazım.
Herkes arabalarına binsin. Kimse kahramanlık yapmayacak, anlaşıldı mı? O mafyaları yakalayıp hapse atacağız. Ben de sizinle geleceğim zaten arkadaşlar. Hadi o zaman şehrimizi tehlikeye atan şu mafyaları yakalayıp hak ettikleri yere hapise gönderelim.
Emredersiniz efendim.
Alo Kerem, neredesin? Hemen eve gelmen lazım. Karnım çok ağrıyor benim, sancılarım tuttu. Aslı aşkım, şu an göreve gidecektim. Çok önemli bir görevimiz var. Çok gizli bir görev. Lan ne gizli görevi, eve gelsene, çocuk geliyor diyorum sana, salak mısın Kerem? Ne? Çocuk mu? Ben onu unutmuştum ya. Tamam tamam, göreve falan gitmiyorum. Hemen geliyorum eve, bekle beni. Arkadaşlar siz hemen gidin mafyaları yakalayın. Benim çok önemli bir işim var. Çocuğum olacak da hemen hastaneye gitmem lazım. Sakın ama sakın yaralanmayın, tamam mı çocuklar? Sakın yaralanmayın.
Hı, kardeşim duydu mu? Kerem komiser hastaneye gidecekmiş. İşte bu bir fırsat. Biz gidelim, hadi hadi biz gidelim polis olarak.
Nasıl ya kardeşim, anlamadım ben hiçbir şey.
Ya Alperen saf mısın? Nasıl anlamadın? Kerem komiser göreve gitmeyecek. Kerem komiser olmadığına göre göreve gidebiliriz kardeşim. Ama bu gizli olacak. Yani polislerin bizi görmemesi lazım. Eğer görürlerse bizi de hapse atabilirler.
O zaman polis kostümü giyerek gidelim kardeşim biz de.
Oha, çok zekice bir fikir. Tebrik ederim seni Alperen, tebrik ederim. Hadi o zaman polis kostümlerimizi giyip gizli göreve gitme zamanı.
Bu çok heyecanlı olacak gerçekten.
Aslı aşkım geliyorum geliyorum, bebeğimiz olacak, bebeğimiz olacak. Geldim Aslı aşkım, geldim geldim, dayan. Aslı, Aslı neredesin Aslı, iyi misin Aslı, iyi misin? Oldu mu çocuğumuz Aslı, çocuğumuz oldu mu? Ya Kerem saçma sapan konuşma ya, ne çocuk olması, daha dur hastaneye gideceğiz. Tamam ya tamam, heyecanlandım, ne yapayım? Hadi o zaman hastaneye gidelim. Ben gidip ambulansı çağırayım ya da dur dur, ne yapayım ya, ne yapayım söylesene, ne yapayım Aslı? Kerem sen şu an boş yapma yeter, git ambulansı çağır. Tamam tamam, ben hemen ambulansı getiriyorum. Ambulans bey, bize acil ambulans lazım. Hemen benimle gelmeniz lazım acilen. Ee, Kerem komiser isterseniz yanıma atlayın efendim. Önümden önümden yürümeyin boşuna. Hayır hayır, Aslı'ya ambulans getirmem lazım dedim. O yüzden ambulans getireceğim. Takip ediyorsun değil mi beni ambulans? Takip ediyorsun beni. Takip ediyorum Kerem komiser ama siz bu kafayla nasıl polis olduğunuzu anlamıyorum. Ne varmış ya, ne varmış? Ambulans getiriyorum işte, daha ne olsun. Bu adam resmen kafayı sıyırmış, şunun şu hareketlerine bak. İşte geldik ambulans, işte geldik burası. Ama sen burada bekleyeceksin. Nedense arabasın ve benim evime giremezsin. O yüzden burada bekle, ben hemen geleceğim, tamam mı ambulans?
Aslı'yı alıp hemen yanına geleceğim senin, tamam mı? Hiçbir yere kaybolma. Ben hemen geliyorum. Sen eve giremeyeceğin için ben eve gireceğim ve Aslı'yı getireceğim. Bekle burada. Aslı, Aslı kolundan tuttum getirdim ambulansı. Hadi hadi seni bekliyoruz.
Ya Kerem gerçekten ambulansı getirmek için hastaneye mi gittin sen?
Allah Allah, ne var bunda ya? Başka ne yapacaktım ki aşkım?
Ya çocuğun olacak diye senin beynin yanmış. Tabii ki de ambulans arayacaktın ve adresimizi verecektin. O kendisi gelecekti.
Tamam tamam aşkım, bir dahakine öyle yaparım. Hadi hadi şimdi hazırlan. Ya da dur dur böyle gitmeyelim. Takım formalarımızı giyelim, öyle gidelim. Umarım çocuğum da benim gibi Fenerbahçeli olur.
Hayır Kerem ya, ben forma falan giymek istemiyorum.
Hayır ya hayır, giyeceksin. Çocuğumuz da Fenerbahçeli olacak bizim gibi. Dayan aşkım dayan, bak Fenerbahçe formasını da giydik, merak etme seni yetiştireceğim hastaneye. Ulan madem ambulansa gitmeyecektik ben neden geldim yani, anlamadım bunların ne yaptıklarını. Fenerbahçeli oğlum olacak. Oğlumu Fenerbahçeli yapacağım, beraber maç izleyeceğiz. Bütün futbol maçlarına gideceğiz. Bu Kerem komiser var ya, bu kafayla iyi polis olmuş abi, biz şehrimizi bu Kerem komisere mi emanet ediyoruz? Dayan aşkım dayan, geldik işte.
Ya Kerem sen gerçekten çok safsın Kerem, çok safsın.
Yok ya, ben karar verdim, bu Kerem komiser harbiden sıkıntılı ya. Ambulansı getirdi, ambulansa koymadı bile aslı polisi. Ameliyatımız bitti, çok sağlıklı bir şekilde çocuk dünyaya geldi. Hemen Kerem komisere söyleyeyim. Kerem komiser, ameliyatımız çok sağlıklı bir şekilde bitti. Trabzonsporlu bir çocuk dünyaya getirdiniz, tebrik ederim. Ne? Trabzonspor ne alaka ya? Ben Fenerbahçeliyim, Trabzonspor ne alaka? Doktor bey bir yanlışlık olmalı, ben Fenerbahçeliyim ya, ben Fenerbahçeliyim. Aslı nasıl oldu bu? Baksana, bu Fenerbahçe kostümüyle bile geldik. Aslı nasıl oldu bu ya, nasıl oldu? Ay benim canım oğlum, Trabzonlu olman çok gıcıkça ama olsun. Bunu çıkarıp hemen Fenerbahçe forması giyeceksin, tamam mı?
İnge şampiyon Trabzonspor.
Aslı ne diyor ya? Ne diyor bu çocuk? Ne diyor? Şampiyon Trabzonspor diyor. Olamaz ya, olamaz. Hayır, böyle bir şey olamaz. Hemen o kostümü çıkaracaksın. Fenerbahçe kostümü giyeceksin. Duydun mu beni? Duydun mu beni Trabzonlu çocuk?
Fenerbahçe ezik şampiyon Trabzonsporlu.
Ulan kafayı yiyeceğim ya, kafayı yiyeceğim, bir de şive yapıyor. Nasıl yapıyorsun sen bunu ya? Daha yeni doğdun sen, nasıl konuşmaya başladın? O formayı çıkaracaksın, hemen Fenerbahçe forması giyeceksin. Böyle bir şey olamaz ya, böyle bir şey olamaz. Fenerbahçe forması giyerek geldik, çocuk Trabzonsporlu oldu. Bu çocuğu acilen Fenerbahçeli yapmam lazım. Benim oğlum Trabzonsporlu olamaz. Gel Esra gel, bugün bir farklılık yapalım da A V M'yi gezelim beraber.
Ya A V M'yi gezmek çok istiyordum ben zaten.
Kızım sen yeter ki iste ya, ben seni her zaman gezdiririm. Şu arabalara bak be. Hı? Kapıda güvenlik var, olamaz. Durun bakalım çocuklar, nereye gidiyorsunuz siz böyle aileniz olmadan? Kız arkadaşımla A V M'de gezeceğim abi, ne var bunda ya? Aileniz olmadan gezemezsiniz. Doğru eve, sizi içeri alamam ben. Abicim saçmalama ya, içerisini gezeceğiz sadece, bir şey yapmayacağız ki, alışveriş falan yaparız yani. Hı, alışveriş yapacaksınız, tamam girebilirsiniz o zaman. Ben sandım ki bir şey çalacaksınız. Saçmalama be abi, hırsıza benzer bir halimiz mi var? Bu güvenlikler de kafayı yemiş ya, baksana şunlara. Ulan şunları takip etsem mi bir şey çalarlar mı ki acaba? Hı? Esra bak, Keko da burada. Neyse neyse gel biz mağazaları gezelim, şu Keko ile uğraşmayalım daha fazla.
Aşkım vallah bir daha çalmayacağım ya. Yemineme Kur'an bir daha çalmayacağım mağazadan bir şey, yemin ederim sana.
Ya bıktım senden Keko, çok bıktım senden. Her gittiğimiz mağazadan bir şey çalıyorsun ya, utandırıyorsun beni.
Ne yapayım lo, alışkanlık olmuş, ne yapayım, mağazaya girince bir şey çalasım geliyor. Aşkım vallah bir daha yapmayacağım, lütfen terk etme beni.
Üf git şuradan be, sıkıldım senden.
Gel Esra gel, bu mağaza çok güzel. Bak bak burada ayakkabılar var, çeşit çeşit renk renk ayakkabılar, çok iyi be çok iyi.
Gerçekten çok güzeller, ben de çok beğendim Efekan.
Gel gel burada daha neler var, kafayı yersin. Hı? Dondurmalar, pastalar, Allah'ım muhteşem bu.
Efekan dondurma alsana, dondurma yiyelim.
Hı? Dondurma mı? Abicim dondurma ne kadar? Dondurmalarımız üç yüz T L beyefendi. Ne? üç yüz T L mi? üç yüz liraya dondurma mı olur be? Yürü Esra yürü, benim bildiğim daha güzel yerler var. Ben sana daha güzel yerde dondurma ısmarlayacağım. Bak burada kitaplar var. Kitaplara da bakalım işte. Allah'ım burası çok güzelmiş be, çok güzelmiş. Şuraya bak.
dokuz bin T L'lik alışveriş yapana bir T L bizden hediye.
Esra'cığım duydun mu ya dediğini duydun mu?
Evet duydum ya, dokuz bin liralık alışverişe bir lira hediyeymiş, çok iyi burası.
İyi mi? Kafayı yersin ya. Bunları kandırmak çok kolay. Kasiyer abla bir daha görüşmemek üzere, siz milleti kazıklıyorsunuz. Allah'ım şu mağazanın muhteşemliğine bakar mısın? Eski telefonlar, bir sürü telefon var. Allah'ım bu mağaza çok iyi gerçekten. Esra beğendin mi telefonları?
Beğenmez olur muyum ya, muhteşem burası.
Ben de para biriktiriyorum, kendime bu laptoptan alacağım. Çok iyi be. Çeşit çeşit bilgisayarlar var, hangisini alacağım var ya çok kararsızım. Hı Esra buraya bak. Bak burası da beyaz eşya yeri. Evlenince seninle burada alışveriş yaparız. Ama şimdi değil, o yüzden şimdi çıkıyoruz. Çünkü neden? Paramız yok.
Üf Efekan, ne zaman paramız var ki zaten.
Sanki ben çalışıyorum ya, bir de bana dert yanıyorsun. Yok işte param yok, ne yapayım? Gel kızım gel, bu A V M çok büyük, daha üst katlar var, gel üst katları gezelim. Harbiden var ya muhteşem A V M yapmışlar. Hı? Burası da neymiş böyle?
Burası oyun yeri, lütfen Efekan, lütfen oynayalım lütfen.
Kaç kaç kaç, ne oyunu be ne oyunu, param yok benim.
Bari şuradan yemek ısmarla be. İyi günler. Ben double double X large menü alabilir miyim lütfen? Hanımefendiciğim öyle bir menü yok diyorum size, anlamıyor musunuz ya? Bu kedilerle uğraşmak ne kadar da zor gerçekten. Bıktım be bıktım, istifa ediyorum ben, defolun gidin.
İşte öyle dostum ya, geçen var ya kavgaya gittim, otuz kişiyi tek başıma dövdüm.
Vay be, bu gerçekten çok iyiymiş ama biraz yalan söylüyorsun gibi he?
Gel gel bak teras da var, ne para harcayacağız be, mis gibi temiz hava var burada, gel burada oturup temiz hava alırız.
Sıkıldım artık senden Efekan. Beş kuruş paran yok senin ya. Sıkıldım senden, bana hiçbir şey almıyorsun.
Ya kızım hadi benim param yok, senin paran var mı? Hadi gel sen bana bir şey ısmarla o zaman.
Ne? Bir de ben mi ısmarlayacağım? Sen erkeksin Efekan, senin ısmarlaman lazım.
Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? İkimiz de okuyoruz Esra, senin de paran yok benim de param yok, geziyoruz işte beraber, daha ne istiyorsun?
Ben seninle daha fazla konuşmak falan istemiyorum Efekan. Artık seni görmek falan istemiyorum. Bir daha beni sakın arama, tamam mı Efekan? Sakın arama beni. Fakir ya fakir, beş kuruş parası yok. Seninle mi uğraşacağım ben be? Bir dondurma bile alamıyorsun bana. Hı?
Bizim çocuklar burada. Arkadaşlar nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Vay be, param yok diye Esra beni terk etti arkadaşlar. Görüyor musunuz şimdi diğer çocukların yanında. Kız da haklı, ne yapalım, benim param yok, ona hiçbir şey alamıyorum. Ben ne yapacağımı biliyorum. Büyücüye gideceğim. Her şeyi tersine döndüreceğim. Zengin olacağım. Tabii ki Esra da haklı. Baksanıza, ben Esra'ya kıyafet, gözlük almak istemem mi ya? Bu kıyafetleri almak istemem mi? Ama alamıyorum. Param yok. Ne yapayım? Hiçbirini alamıyorum. Şu kıyafetlerin güzelliğine bakar mısın? Hele ki şu arabalarla gezdirmek istemez miydim ben Esra'yı? Ama gezdiremiyorum. Param yok. Ne yapayım? Hemen kötü büyücüye gitmem lazım. Her şeyi tersine döndürüp zengin olmam lazım. Esra'ya bu gözlüklerden alacağım. Bu kıyafetlerden alacağım. Ne yapalım? Her şey para artık bu dünyada. Efekan tam da o an dünyada her şeyin para olduğunu anlamıştı. Çünkü Efekan'ı parası olmadığı için kimse sevmiyordu. Efekan da bu durumu düzeltmek için kötü yollara başvurdu. Kötü büyücüye gidecekti. Bu durum gerçekten çok tehlikeliydi. Çünkü Efekan'ın başı belaya girebilir. Efekan kötü büyücüye gidip her şeyi tersine döndürecekti. Zenginler fakir, fakirler zengin olacaktı. İşte sonunda kötü büyücünün yerine geldim. Şimdi bu işi düzelteceğim. Allah'ım çok korkunç ya, havada iyice karardı arkadaşlar. Şu halime bakar mısınız ya, mağaraya geldim. Bu saatte mağarada ne yapacağım? Hı? Buralarda bir şeyler yazıyor. Dur bakalım ne yazıyor? Kötü büyücüye ulaşmak için yaratıkları yok et. Hı? Kötü büyücüye ulaşmak için yaratıkları yok etmem lazım arkadaşlar. Tamam tamam, hemen hemen aşağı ineyim o zaman. Arkadaşlar burası çok korkunç. Lütfen bana yardım edin. Videoyu beğenip yorum atmayı sakın unutmayın. Kanala da abone olun, tamam mı? Burası çok korkunç. Sizin için yapacağım arkadaşlar. Sizin için o kötü büyücüye ulaşacağım. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin. Şimdi hemen gitmem lazım. Hı? Burada bir sandık var. Hemen şu sandığı alayım bakalım neler varmış. Evet. Silahlar var içinde. Şu silahların hepsini alayım. Bu silahlar işe yarayacak çünkü. Tamam tamam, gidelim hemen şuradan. Hı? Burası nereye gidiyor ki? Bilmiyorum ki nereye gidiyor acaba ya. Arkadaşlar nereden gideceğim hiç bilmiyorum. Lütfen yardım edin lütfen. Etrafta da hiçbir şey yok ki. Hı? Burada bir bölüm var. Bu bölüm nereye gidiyor acaba? Olamaz. Oradaki kötü yaratıkları görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları hemen öldürmem lazım. Tamam tamam, bunun içi bitti. Eyvah eyvah, orada skibidi tuvalet var. Arkadaşlar şunun şu tipine bakın. T N T'lerin önünde. Bakalım bu sandıkta ne var arkadaşlar. Çakmak var. Ama arkadaşlar T N T'leri patlatırsam ben de ölebilirim. O yüzden bunu da böyle öldüreceğim. Hı, olamaz, bir tane daha. Ölmüyor. Tamam tamam, bunun da işini bitirdim. Hemen buradan gitmem lazım. Hemen, burası çok korkunç arkadaşlar. Acayip korktum resmen ya. Skibidi tuvaletin burada ne işi var? Bu mağara ne kadar korkunç bir yer ya. Allah'ım şu lavlara bakar mısın? Şu lavların korkunçluğuna. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ne yapacağım ya? Çok korkuyorum. Hı, burada da bir tabela var. Duvarı kır mı? Arkadaşlar duvarı kır yazıyor. Duvarı nasıl kıracağım ben arkadaşlar? Duvarı nasıl kıracağım? Umarım bu sandıkta kazma vardır. Hadi kazma çıksın da şu duvarı kırabileyim artık.
Evet evet kazma çıktı. Tamam tamam, şimdi duvarı kırma vakti arkadaşlar. Hazır mısınız? İçeriden ne çıkacak bilmiyorum. Arkadaşlar her şeye hazırlıklı olun. Bu iş çok zorlu olacak. Bu duvarı kırıp o büyücüye ulaşmam lazım. Ben hazırım arkadaşlar. Kötü büyücünün dediğini yapıp duvarı kıracağım ve onu serbest bırakacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, bakalım ne çıkacak. Hı, kötü büyücü. Olamaz olamaz.
Buraya gel efekan, buraya gel, beni serbest bıraktın.
Evet kötü büyücü, sana ihtiyacım var, seni serbest bıraktım.
Benden ne istiyorsun efekan, seni dinliyorum.
Her şeyin tersine dönmesini istiyorum kötü büyücü. Zenginler fakir, fakirler zengin olsun istiyorum. Bugün yaşadığım fakirliği yaşamamak istiyorum. Her şey tersine dönsün kötü büyücü, her şey.
Sen beni serbest bıraktın efekan, ben de senin isteğini gerçekleştireceğim, hiç merak etme. Bu isteğini oldu bile efekan.
Gerçekten mi? Yani her şey tersine mi dönecek? Hı, bu da ne?
Bu iksiri al iç efekan, bu iksir sayesinde zenginler fakir, fakirler zengin olacak. Yani her şey tersine dönecek efekan.
Tamam tamam, buradan çıktığım gibi bu iksiri içeceğim, sen hiç merak etme.
Ama kötü büyücüyü serbest bıraktın, bunu da sakın unutma efekan.
Artık hiçbir şey umurumda değil kötü büyücü. Sen de serbest kalıyorsan kal, fakirlikten sıkılmıştım artık, bunu yapmak zorundaydım. İksir için teşekkürler kötü büyücü. Ben gidiyorum, bu iksiri içeceğim ve artık her şeyi tersine döndüreceğim. Tamam tamam, artık çıkmam lazım buradan. Kötü büyücüyü de serbest bıraktım ama olsun. Şimdi bu iksiri içme vakti arkadaşlar. Tam da şu an bu iksiri içeceğim. Hadi bakalım, içiyorum. Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin, ne olacağını hiç bilmiyorum. Artık iksiri içme vakti. Artık bu şehrin sahibi ben oldum. Belediye başkanı bile oldum şehrin. İşte şimdi benimle dalga geçenlerden hesap sorma vakti.